Bugün sizlerle birlikte bana yorum yapanlara puanlayacağız. Hadi girelim. Ama bilgi gözükmüyordur. Aa, neyse. O bu. Bu, bu. İlk önce hop, bakalım. Bu ben yapmıştım. Hop. İlk önce buna bakalım. Hmm, oy, Brawl Stars. Bu ne? Oy, Miran. İyiyim, kötü yazmış bakalım. Hop. Niye? Oy ya. Hemen. Aa, bir şeyler daha. Hop. Aa, iyi. Hmm. Bu ne? Bunu acil çekmemeliyim. Ben çekmedim. Yüzde yüz çekmedim. Yüzde yüz çekmedim. Neyse tamam. Şimdi başka kimler var? Hmm. Bu profillere bakıyoruz.
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve
Bu da aynı kişi. Of, nasıl yaptı? Ha, güzel, tamam, abone olayım. Bu arada izliyorsan sen abone oldum. Sadece şey var. Game of the Dash var.
Birazcık anlat böyle.
O kişi mi ya? Çok kızıyorum ona. Neyse. Hop, abone ol. Oy Rüftük. Tamam. Şanslı kişiler. Var kim demiş, buna bakayım. Videosu yok, o yüzden bakalım. Bay bay.
Suya susuya on like başlayalım.
Ya bunu sileceğim ya. Hiç çıkmadı.
Arkadaşlar bakın.
Hop yorum geldi. Hem niye bu patabim? Hop. Ya Miran ya. Miran bu videoyu izliyorsan şuna bak ya, bir el at. Bir YouTube'a bildirsek mi? Bir şey mi yapsak?
Sen kendi şarkını mı dinliyorsun?
Ya bu ne? Ya Doğanilerin doğum günü de alınmış. Kulaklıkla çekmiş ya. Ayı, ayı, bir ayı kedili kulaklık. Bizde, bizde sıkıntı bir şey var. Saklayıp.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Uy, bu çok güzel. Bunlar ne alaka bu arada?
Babayla zor
Ya bir şey ya, bunlar ne alaka? Niye siyahi? Burada bir siyahi adam var. Bari saçını siyah yapsaydım anlaşılırdı. Daha mantıklı olurdu. Bir başka
En sonunda şu anda herkes gökyüzüne baktığında kanlı ay oluyor.
Kendi ay oyuncak.
Günlerdir hatta haftalardır hepimizin beklediği ve
ay ölecek zaten. Harbi. Ama yorumda yazmıyor. <laughs> Tamam. Bari şunları bakayım. Bak bir tane daha vardı sanırım. Şunda ben mi yanlış hatırlıyorum? Of ama. Neden bu kadar bir yorum var? Aa, bakayım bir şey yayınlamışmış çocuk. Ha tamam, benim yayında kalır.
Grow a Garden. ninety-nine Nights.
Bakayım ne yazmış. Ne hissi?
Steal a Brain Rot. Blox Fruits.
Ne merhabası? Salonda neden halı olmadığını seviyorum bu. Hop öyle ortaya koyuyorum koyuyorum ama artık halı var. Şöyle dönmek çok eğlenceli. Sonra da böyle ayaklarımla kayıyorum. Ya bu işte koymamışım ya. Bir de Eve yazmıştı. Icon'u yazmıştım. Ya çok ya ne biçim çekmişsin. Keşke başka nasıl yapmışım. Unuttum. Güzel olmuş. Ya kardeşimin gerçekten büyüyor ya. Hala izi gitmiş. Gitmiş. Sonunda mistik mi ya?
Oğlum mistik mistik.
Ya bu çok mistik sonu.
Mistik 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 Emir Emir mistik mistik Emir kolunu çarptı mistik Emir.
Bunu bizim gruba göndermeliyim. Dur dur. Tamam, bizim gruba gönderdim. Ya şu an hiç sevmiyorum ya. Ben bu kanalı bu arada bu pandasını nasıl yaptığını da arayabilirsiniz ama demeyeceksiniz biliyorum. Pamuk şeker koydum.
Birazcık anlat.
Bakalım şuradaki kanallarda ne var? Onlara bakayım. Hop. Video fikri. Ups, buna bakmayalım. Sanırım ben yanlış yapmışım. Hop. mister Beast bence güzel kanal. Hiç yorum yapmadı ama ben ona bir yorum yapsam. En sonki videosuna bir yorum atacağım arkadaşlar. Ana sosisli.
Lava çukurunu geç kazan ve başla.
Bu ne şey videosu?
Sadece altmış saniyemiz var. Tamam.
Hmm, benim kahve.
Tamamdır. Meat Baby'yi mutlaka alın ama. Kazanmak için üçünü de karşıya geçirmemiz gerekiyor. Carl hadi hadi.
Selam, mister Beast'e abone misin?
Evet, aboneyim.
Gerçekten mi? Evet, aboneymiş.
Tamam.
Bu arada eğer çıktıysanız şey yapın. Yorum yazın. Fikri yazmışım. Hmm. Fikri'yi zaten seviyoruz.
Hmm. Aa.
Çıkmadı maalesef. Hop abone olayım. Yüzünü gösterdiği bir video var mıdır? Uzun süredir görmüyorum diye görmek istiyorum. Tamam Fikri. Baktık. Hop. Fikri'nin yüzü yazıyordu. Fikri'nin yüzü bakayım bir unutmuşum. Fikri'nin inci gülü. Hop bakayım uzun süredir görmüyorum.
Bana bunları daha önceden söyleseydin.
A, a.
Bana bunları daha önceden söyleseydin kalbim kırılırdı ama sanırım artık kalpsizim.
Geçmişe duyduğun özlem yerinde saymana neden olur. Geçmişi geride bırak. Geleceğini aydınlatmak senin elinde.
Yavrum ananızı babanızı üzmeyin. Okuyun, büyük adam olun he mi yavrum?
Yahu misafirliğe gelmişiz, yüzünüzü gören cennetlik, bir kalkın şu bilgisayardan.
Bana bunları daha önceden söyleseydin kalbim kırılırdı ama...
Tamam gördüm. Mi, em, im, im. Onu bakmayayım, o bilmedim. Bu arada isterseniz istemezseniz ben yine de... Ha bu aynı kanalı unutmuşum. Tamam. Bu bu arada kim ders? Bakayım bu kim?
Şimdi yakıyorum Aslı.
Neden böyle bir şey var? Mistik şeyler bakacağım. Akım. Bunu boş verin. Ben yazmadım. Video fikirli. Ben de bunu yazmadım. Mister Beast'e baktık. Bakıp şuradan bakayım. Ha doğru olmamış. Can Demir. Uy abi. Mistik abi. On.
Can Demir oluyorum. Sen de istediğin YouTuber'ı yazabilirsin. YouTube kanalım kapanabilir. Hugola'nın kanalı tam tamına iki gündür kapalı ve Türkiye'de erişilmiyor. Kendisinin bu konu hakkında henüz bir açıklaması yok. Sizce neden kapanmış olabilir ve benim de kanalım kapanır mı? Gelin yorumlarda tartışalım.
Can Demir oluyorum. Sen de istediğin YouTuber'ı
Olmuş.
Hamamişko artık yaşamıyor. Evet, şaka maka ederken tam on beş on altı gündür bende olan bu hamam böceği ve yanındaki karısıyla beraber aralarında yeni tanıştıktan sonra bu bardağın içinde hala ilginç bir şekilde yaşamaya devam ediyorlar.
Abi.
Artık bardaklarını değiştirme vakti geldi ve sürekli sularını ve yemeklerini de vermeyi unutmuyorum. Çünkü eğer yirmi dört saat su içmezlerse ölebiliyorlarmış. Hamamişko artık yaşam. Ferited Minecraft parodileri ve daha bir sürü Minecraft kanalları kapatılabilir. Evet, gerçekten iki gün önce olan olaydan sonra artık bunlar da gerçekleşebilir. Çünkü geçtiğimiz günlerde Borolo'nun kanalı Türkiye'den yasaklanmıştı ve sadece Minecraft videoları çekiyordu ve onun neredeyse aynısı ve benzer videolar çeken bu tarz Minecraft kanalları da tehlike altında.
Korolu kim? Ha.
Sizce kapanır mı?
Ya
Ferit Etmay sonunda İsrail artık Filistinlilere saldırmaya Oğlum herkes son zamanlarda
Sence
Can Demir de çok güzel. Gökhan, aa. Bu bizim öğretmen bu arada. Bir şey öğretmen şarkı çıkartmış oldu, öyle diyorlardı. Kim ana sayfa videolar. Hani video çıkartmıştı? Bizim öğretmen Allah çarpsın yayın de, yalan yalan değil. Bizim öğretmen. Soru cevap yapmayacağım. Neden aynı şeyler var? Üf. Üf ya, kanal yok. Yok yok yok.
Enes Batur gizemini açıkladı. Enes Batur'un garip garip paylaştığı postları biliyorsunuz.
Abi görmüyorum ama böyle Can Demir'den falan gösteriyor.
Geçtiğimiz günlerde Enes Batur bu gizemi açıkladı ve video olarak paylaştı.
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim için derin anlamları var ve bu hoşuma gidiyor bunları paylaşmak ve eğleniyorum. Sırf bana dayatıldığı için yaşanması gereken kaderi yaşamak istemiyorum biraz daha. Kendi seçimlerimi yapmak istiyorum ve sürekli bir kulağımdan sürekli şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap diyen insanlar sıkıcılar. Ben eğleniyorum.
Kanallardan kanala bakmalıyım. Ya.
Ne oldu bu Enes Batur'a?
Çok da gülünecek bir şey yok gibi ama.
Tamam onu biliyorum.
Yani bana
Ne alaka? Neyse anladım, tamam boş verin. Sonlardaydım. Bu kadar işte, bay bay.